Herkese merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle yapmış olduğum bir projeyi paylaşmak istiyorum. E, projemin ismi Altowords. Bu yapay zekaya makaleler yazdırdığım ve bu makaleleri çeşitli zorluk seviyesine göre sınıflandırdığım bir proje. Basitçe bir İngilizce öğrenme uygulaması diyebiliriz. E, burada gördüğünüz üzere çeşitli konularda yazılar var ve bunların farklı zorluk seviyesinde seviyeleri var. Daha önce okuduklarım bu şekilde görünüyor. Okumadıklarımın yanında herhangi bir tik işareti yok. Ee, örnek olarak herhangi birisine girersem e, burada e, gördüğünüz üzere daha önce işaretlediğim kelimeler var. E, kelimelerden herhangi birisinin üstüne geldiğimizde anlamı görünüyor. Mesela şuna tıklayalım. Bunu listeye ekleyebiliyoruz. Bunu daha önce okumuştum. Çeşitli kelimeler vardı zaten listemde. Olsun, biz yenilerini ekleyelim. Ee, bu şekilde kelimeleri listemize ekliyoruz ve bir kelimeyi seçtiğimizde aynı kelimenin birden farklı kökteki hali de benzer şekilde işaretlenmiş oluyor. Örneğin emotional buraya da gelmiş. Muhtemelen daha yukarıda bir yerde işaretlemiştim. Aynen burada. Bunu save and finish dediğimizde bizi e, kelimelerin olduğu My Words page'ine atıyor. Burada ilk olarak bu makaleyle alakalı kelimeleri görüyoruz. İstersek buradan çeşitli filtreleme özellikleriyle e, tüm kelimeleri görebiliriz. Burada e, kaç makale okudum ve bunların arasında kaç kelime seçtiğim görünüyor. E, burada istediğimiz kelimeyi herhangi bir şekilde arayabiliyoruz ve kelimelerin detaylı anlamlarını görmek istersek bu şekilde e, açabiliyoruz. E, burada açma kapama yeri var. E, bunları ezberlemek amacıyla bir test oluşturdum. Birden fazla test. E, bu basitçe bir flashcard. Buradan istediğimiz kelimeye gidip e, anlamını görebiliyoruz. Veyahut buradan e, çeşitli filtreler uygulayıp e, bu şekilde görebiliyoruz. E, burada bir eşleştirme oyunu tamam tanımladım. E, yine burada birden fazla seçenekle kelimelerin anlamlarını işaretleyebiliyoruz. Her bir testte on kelime var bu arada. Random bir şekilde on kelimeyi seçip bize getiriyor. Burada rastgele işaretliyorum e, sonucu görmek açısından. Böyle. E, burada bizi bir sonuç ekranı karşılıyor. E, doğru ve yanlış skorlarımıza göre doğrudan yanlış çıkartıp kaç puan kazandığımızı gösteriyor. E, burada yanlış cevaplarımızın doğrularını da gösteriyor. Correct Answer adı altında.
E, buradan yeniden dersek e, farklı bir random on kelimeyi getirip bize gösterecek. E, burada eksi dört puan aldık. E, bunu bir ranking e, sayfasına bağladım. Burada Cem Yılmaz'a ithafen ilk seviyeyi tahta yaptım. E, bu şekilde global kullanıcıların şeyini görebiliyoruz. E, ranking seviyelerini. E, burada yine çeşitli seviyeler tanımladım. Demir mavi renkte, yakut kırmızı renkteydi. Zümrüt yeşildi yanlış hatırlamıyorsam. Bunların altında çeşitli X P seviyeleri var. Böyle bir proje geliştirdim. Bu şu an Amazon'un E C iki instance üzerinde çalışıyor. Gördüğünüz üzere bu public free tier üzerinden kendim yeni bir instance oluşturdum Amazon'da. Bunun içinde Dockerize edilmiş kodu, zip dosyasını sunucuya göndererek burada çalıştırdım. Burada kaç gündür çalışıyordu sanırım. Kullanımı da az kalmış olmalı. Bu şekilde gördüğünüz üzere henüz Cloudflare'a bağlamadım. İleride bağlamayı düşünüyorum. Yeni özellikler getirmeyi de düşünüyorum. Bu şekilde aynı makalenin farklı zorluktaki halleriyle şey yapabiliyoruz. Bir oyunlaştırılmış İngilizce öğrenme uygulaması. Buradan e, login logout işlemlerini Firebase'e bağladım. Firebase'de login logout oluyoruz. Bu açılış sayfası. Yani burada bu şekilde bir açılış sayfası tasarladım. Tekrardan sign up olalım. Evet, şu an e, proje bu şekilde Amazon'da çalışıyor. E, ücretsiz sürüm bittiğinde muhtemelen kapatacağım. E, biraz mimariden bahsetmek istiyorum sizlere. E, ön yüzde React kullandım. E, arka yüz A P I için Spring Boot. E, database olarak Postgres ve giriş çıkış işlemleri için de Firebase Authentication'ı kullandım. E, burada ön yüzden Firebase kullanıcısı tanımlıysa bir token alıyoruz. Bu token'la backend'e istek atıyoruz. E, bu istek sonucunda bizim bilgilerimizle eşleşen user bulup e, bizim hangi makaleyi okuduğumuzu, neyi translate ettiğimizi ve skorumuzu getiriyor bize. Böyle bir sistem tasarladım. E, bunu bunlar için e, ön yüz için bir Docker file, arka yüz için bir Docker file ve yine Postgre için e, volume'le birlikte bağladığım bir imaj dosyasından bunların imajlarını üretip Docker Compose dosyasıyla çalıştırıyorum. E, projenin ilk versiyonunu GitHub üzerinde yayınladım. Tabii e, şey ben database'i koyamadım maalesef. Çok e, büyük bir Translate A P I'ydi. Ancak e, yine aynı şekilde Firebase'in e, JSON dosyası da güvenlik amaçlı koymadım.
Ama e, çeşitli olarak tasarımları buradan e, görüp kendiniz de kodunuza entegre edebilirsiniz. E, Dockerize ettiğimi söylemiştim. Burada kendim localhost üzerinde de çalıştırdım aynı kodu. E, localhost üzerinde de gördüğünüz gibi e, çalışıyor. E, bu şekilde. E, teşekkürler.